Hemen toparlanman için vitaminleri doğal yoldan almalısın İskender.
Vitaminler de en doğal ve en yoğun meyvelerde bulunurlar.
Ya benim vitamine değil konuşmaya ihtiyacım var.
Demek senin de kriptonitin varmış. Sen de hasta oluyormuşsun.
O ne ya?
Süper adamın güçlerini azaltan dünya dışı madde. Bunun süper adama yaklaştırdıklarında gücü azalıyor.
Ya güç azalması falan yok. Ben süper adam değilim. Hasta falan da değilim. Numara yapıyorum ben.
Okulu kırmak için hasta numarası yaptın. Vay be! Bakıyorum yirmi birinci yüzyılda bayağı hızlı alıştın İskender.
Hayır, okulu kırmak için değil. Kimseyi kırmamak için hasta numarası yapıyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Salih Baba ve Rüya Hoca benim için kavga ediyorlardı. Ben de kavga etmesinler diye hasta numarası yaptım. Ama işler daha da kötüye gitti. Artık hiç konuşmuyorlar. Tamamen küstüler.
Biz okuldan çıkarken Rüya Hoca kızgın kızgın okula giriyordu. Salih Hoca ile kavga ettiği için miydi?
Ya bir dakika ya. Niye senin için kavga ediyorlar ki?
Rüya Hoca benim Salih Baba'nın gerçek oğlu olmadığımı öğrendi. Daha da kötüsü devlet kurumları da öğrenmiş.
Ne?
Ve Rüya Hoca da beni evlat edinmek istiyor.
Ne?
Ne yapacağım ben? Düşünmekten başıma ağrılar girdi.
Abi bunda düşünecek ne var? Ben olsam hemen evet derim. Düşünsene, Rüya Hoca'nın çocuğusun ve bütün kapılar önünde açılıyor. Sen ve Rüya Hoca. Sen, Rüya Hoca ve kapılar. Evet Tayfun Bey, bakalım karneniz nasıl? Sıfır, sıfır, sıfır. Ben de sana sıfır da fazla. Ondan dolayı bir tane de eksi bir. O ne be? Hepsi sıfır, hatta eksi bir bile var. <laughs> Evet Duygu Hanım. Bu karneyi gördükten sonra o güzel yüzünüz ağlamaktan kırışacak. <laughs> Sıfır, sıfır, sıfır. Babaanne!
Ay şimdi bayılacağım.
Hayatta tek zayıf şeyim notlarımdı. Onlar da sıfırda bir oldu. Toz toparak oldu.
Ben bu kadar düşük nasıl alabilirim? Ben, ben okulun en çalışkan öğrencisiyim.
Yani Arda her zamanki gibi uçtun. Ama ben de oyumu Rüya Hoca'dan yana kullanırdım.
Bizim ezik mavi tavuklar nerede takılıyor acaba?
Aman kantinde, orada burada. Yani bizim bir de özel odaları yok ki.
Hop hop hop. Ne, ne oluyor ya? Burası Dingo'nun kulübü mü? Çık çabuk çıkın.
Bundan sonra kulübü isteyen bütün öğrenciler kullanabilecek.
O nasıl oluyor?
Kimseye ayrıcalık yok.
Aslan anneciğim, bir tanesin. Zaten adaletli olan da buydu.
Canım oğlum.
Hop hop, ne oluyor ya? Hop, dokunma onlara, onlar özel. Bırakır mısın şunu? Allah Allah.
Çok çıkarcısınız arkadaşlar.
Onlar her zaman dedelerini, babaannelerini kullanıyorlar. Bizim yüzümüz gülmesin mi? Hayal de mi kurmayak?
İskender'in gerçekten yardıma ihtiyacı var. Hayallere değil.
Ne yapacağım ben ya?
İskender, seni çok iyi anlıyorum. Yani Rüya Hoca çok iyi biri. Yani çok da seviyorum onu. Ama Salih Hoca'yı bırakamazsın.
Doğru söylüyor. Sen gidersen Salih Hoca'ya neler olur düşünmek bile istemiyorum.
Bir kez daha oğlunu kaybederse mahvolur. Tıpkı onunla ilk tanıştığımız günlerdeki gibi.
Salih Hocam!
Hocam!
Hocam neredesiniz?
Salih Hocam!
Elif, sesi duydun mu?
Ya tamam, tamam duydum ama sakin olalım Asya'cığım, sakin.
Ne arıyorsunuz burada?
Seni arıyoruz Salih Hocam.
Salih diye biri yok artık. Yalnız bırakın beni. Gidin buradan.
Hayır hocam, seni bırakmayız hocam. Gitmeyiz biz.
Hocam lütfen siz de bizi bırakmayın. Çocuklarınız oluruz hocam.
Gidin buradan! Geç, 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 geç!
Bunu ona yapamam. Salih babamı bırakıp gidemem. Onun bana ihtiyacı var. Ama Rüya Hoca'ya da hayır diyemem. Çünkü...
Çünkü?
Çünkü ona da ihtiyacım var. İkisine de ihtiyacım var. Ne yapacağım ben ya?
Tabii ya. Buldum. Çok kolay. Neden birini seçmek zorunda kalasın ki? İkisini de seçebilirsin. Bunun için sadece evlenmeleri gerek.
Bu mu kolay yani?
Yani bana pek kolay gelmedi ama...
Bana da pek olur gibi gelmedi ama neyse.
Sence işe yarar mı Elif?
Ya neden olmasın? Hem de bal gibi olur. Ya bir düşünsenize. İkisi de tarihle ilgileniyor. İkisi de bekar. İkisi de İskender'i seviyor. Ya ikisi de çok iyi insanlar. Ya daha olumlu, daha uyumlu bir çift düşünemiyorum.
Aslında doğru. Bayağı ortak yönleri varmış.
Abi böyle düşününce İskender olmasa da evlensin bunlar diyorum.
Eğer böyle olursa kimseyi seçmek zorunda kalmam. Hiç kimse de üzülmez. Ne olur yardım et.
Ben elimden geleni yaparım.
Ben seni çok iyi anlıyorum İskender. Bir zamanlar aynı şeyleri ben de yaşamıştım. Bu yüzden ben de varım.
Ben de. Görev Salih Hoca ve Rüya Hoca'yı evlendirmek.
O zaman plan yapılsın.
Peki planı anlatıyorum. Salih Hoca bizde. Yani sonuçta biz daha iyi tanıyoruz Asya ile onu. Sinan, Arda ve İskender. Rüya Hoca ise sizde. Tamam mı?
Tamam. Tamamdır.
Tamam.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok. Hocam ne oluyor bu duman ne? Oo.
Yemeği yaktım.
Hay Allah ya, başımıza geleni görüyor musun? Ee, İskender'in de çarşafları değiştirilmesi gerekiyormuş hocam.
Değiştiririm ben.
Hocam o oda da o kadar tozlu ki yani habire öksürüp duruyor çocuk. Tozlu almak gerekiyor.
Tabii bekar bir erkek olarak sizin için bunları yapmak hiç kolay değil hocam.
Hallediyorum işte.
Bence halledemiyorsunuz hocam. Bence sizin acilen evlenmeniz gerekiyor. Yani bu gidişle evi de kendiniz de yakacaksınız.
Bence de hele bu devirde tek başına çocuk yetiştirmek hiç kolay değil.
Yani sonuçta bu çocuk değil mi? Hasta olup duruyor. Siz tek başınıza yemek yap, çamaşır yıka, toz al. Oo.
Oo!
Madem öyle, alın bakalım yardım edin biraz. Toz almakla başlayın. Hadi.
Haydi, haydi, hadi. Hadi, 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 hadi çabuk.